Merhaba hanımlar, bugün sizinle ilik açıyoruz. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. İhtiyacımız olan düğmemizi ilik açacağımız yere böyle yerleştiriyoruz. Sonrasında ben buraya çizimini, işaretimi aldım. Size de göstereyim. Düğmemizin bir burasından bir burasından ölçü alıyoruz. Görüyorsunuz. Sonrasında makinamızın içinden çıkan ilik açma ayağını takıyoruz. İpliğimizi, iğnede duran ipliğimizi alta geçiriyoruz. Kumaşımızı yüzünden böyle makinamızın altına yerleştireceğiz. Aldığımız işaretin bu ikisi arasında düğmemiz olacağı için aldığımız işaretin ilkini iğnemizin altına yerleştiriyoruz. Bakın bu şekilde yerleştirdikten sonra makinenizin e, özelliğine bağlı olarak benimki dört adımda ilik açıyor. Tek adımda ilik açanların e, tek yapması gereken ilk açma yerine getirmek. Ama biz sıralara göre, sayıların sırasına göre gidiyoruz. Bir yazan ilik açma yerine burayı getiriyorum. Dikiş adım aya ayarımı da sıfır ile bir ortasında bir yere, sıfıra daha yakın olacak şekilde getiriyorum. Ve çalıştırıyorum. Son işaretimize gelene kadar bu işlemi yapıyoruz. Sonrasında iğnemiz dışarıda olacak şekilde iki numaraya getiriyorum. Ve tekrar birkaç tur yaptıktan sonra ayarımızı üçe getiriyorum. Şimdi geriye doğru bir dikiş yapacak. İlk işaretimize geleceğiz. Evet, ilk işaretimizin olduğu yere geldikten sonra adımımı iğne dışarıda olacak şekilde dörde getiriyorum. Ve buraya çok fazla olmamak şartıyla iki üç tane e, sağ sol yapacak zaten. iki üç tane yapmamız yeterli. Bakın.
Şöyle netledim sizin için. İliğimizi açtık. Evet, iliğimiz hazır. Sonrasında bize lazım olan yine makinamızın içinden çıkan bu alet. Buranın uzun ucuyla, korkmayın, kumaşa batırın. Bu şekilde batırıp iliğimizi açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ben kestim ve şu şekilde iliğimiz açıldı. Bu iplikleri küçük makas yardımıyla, bu kumaşın iplikleri zaten bizim diktiğimiz yerin ipliği değil, küçük makas yardımıyla kesip temizliyoruz. Sonrasında kumaşımızı dümdüz koyduğumuzda şöyle tam düğmeye dikeceğimiz yeri belirleyeceğiz. İliğimizin şu şekilde tam göz kararı yerine belirliyoruz. Ve buraya bir iğne takıyoruz. Bu şekilde tam karşısına, ister makinenizde dikin iğneyi, isterseniz elinizde tam karşısına dikiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin herkese.